Canım bak yine kötüsün sen geçeyim ben o tarafa hastaneye götüreyim seni. Yine gerildin sen tabii onun narin yüzünden. Asıl senin bu abuk subuk kararların beni sinirlendiriyor. Irmak senin ne işin var Sermet'le iş yapmak falan ha? Yani başka insan kalmadı mı? Canım ne var bunda? Büyük bir yatırım yaptı o şirkete. Cazip geldi teklif. Hiçbir şeyime karışmıyor. Kendi kendime organizasyonlarımı yapabiliyorum. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Çok güzel. Yakında görürsün uykuların kaçınca. Fırat işten atılacağımı öğrenmiştim. Ben düğün hazırlıkları yapmaya başlayacağımızı düşünürken sen nişanı bozdun. Sana buralardan gideceğime daha üst söz verdim. Gözüne görünmemem gerekiyor. Hayatımın en kötü günleriydi Fırat. Kimse yoktu etrafında. Bunları anlatabileceğim, dertleşebileceğim kimse yoktu. En kötüsü de seni kaybetmiştim sözümde durmak zorundaydım. Bu teklif ilaç gibi geldi. Sana burada kalacağımı söyleseydim anlamazdın, inanmazdın ki bana. Şunları bir eğlendirsem ben de başka bir şey istemiyorum ben. Senin mıntı ne yapıyor? O iş kökten kapandı abi. Kız saygı duyduğum birinin akrabası çıktı. Bize nikah düşmez onunla. Özür dilerim. Üzme kendini. Seni götüreyim. <laughs> Sen daha iyi misin? Mü, ben sinirli adam. Bilmiyor musun ya bir anda oldu bitti yani geçti bu. Ne bu kadar uzattın ya? gülüm. Bak sen benim başımı tacısın ya. Her şeyimsin benim ya? Değil mi? Sen benimle başa çıkamazsın. Anladın mı? Dükkanı açacağız, malları içine koyacağız. Sen de başına geçeceksin. Oh mis. Hayatım çocukların hatırına bari ya. Çocuklar bak ortada kaldı korkuyorlar ya. Ha? Bırak bu olanların hepsini unutturayım sana ya. Ha? Bırak Recep. Özlemedin kız kocanı. Olmaz olsun seni evet. senin gibi koca Recep. Sen benim helalimsin. Ya Recep yapma ne olur. Recep, Recep yok ya. Recep yok. Ölü! <laughs> ben senin kocanı. Sesli çıkartma çocukları mı? <laughs> <laughs> Ali, Serimet Bey geldi. Bana bir çay getir. Yanına da yiyecek bir şeyler ver karnım aç. Evet. Sermet abi. Sermet abi. Yani abi ben önce bir dinle yani. Sonra sen nasıl uygun görürsen öyle yaparsın yani. Abi bak Fırat abi bu çocuğa zehirletmişler. Ne dedin sen? Evet abi. Al bak yani, burada da kanıtı var. Kim yaptırdı lan bunu sana? Abi vallahi zehir olduğunu bilmiyorum. Bana müsül dedi. Yemin ediyorum bilseydim yapmazdım abi. Kim yaptırdı lan bunu? Abi çocuk su dağıtıyor. Fırat abinin suyunu da bu çocuk dağıtıyor. Oğlum anlatsana. Abi o gün motorlu su dağıtmaya çıkmıştım işte. 97 numaranın suyu mu Evet abi. Al. Evet. abi? Dur, oh, dur, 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 dur. Bu 15 numarayı suyu sen mi götürüyorsun? Evet abi. Hep sen mi götürüyorsun? Evet abi, bu bölge benim. Bir problem mi var? Yok koçum. Bak şimdi bana yardımcı olursan iyi para kazanırsın. Ne bakınlar abi? Sen haftada kaç para kazanıyorsun? 500. Tamam bir 500 de benden iyi mi? İyi de abi ne yapacağım ki? Bu gelen suyun içine müsil atacağız. Niye ki? Çünkü o benim evime iki kutu hamam böceği aldı. Biz böyle şakalaşırız yıllardır liseden beri. Tamam da abi. Duyursa benim başım yanar. İşten ne abi? Yok lan kim duyacak? Suyun içine evet. biraz müsil atacağız. Vallahi bilmiyorum abi. Bin olsun tamam mı? Tamam abi olsun. Al bakalım. Sonra işte cebinden şırınga ile iğneyi çıkardı, bana verdi. Ne zaman? Bir ay kadar oldu abi. Bir daha görsen tanır mısın adamı? Yok abi, hep kasklı gördüm yani. Ne demek lan kasklı gördüm? Nasıl bir adamdı lan? Uzun mu, kısa mı, esmer mi, sarışın mı? Nasıldı lan? Abi genç, uzun boylu. Bir de çok iyi bir motoru vardı. Ee? İşte bana damacanaya nasıl şırınga yapacağımı falan gösterdi. Hangi eve su getireceğini nereden biliyordun? Bak buraya kadar çekiyorsun tamam mı? Dikkat et fazla çekme. Şuradaki delikten de enjekte ediyorsun. Tamam. Dikkat et belli olmaz. Tamam. Evdekiler dört beş günde bir su istiyor. Tamam. Al bu da sana üç hafta yeter. Ölçüyü fazla kaçırma, şaka yapalım derken kaka olmaz. Tamam mı? Ha şerefsiz o. Şeytanın aklına gelmez lan bu. Kaç kere verdin? Beş altı kere yaptım abi. Abi ama vallahi bilmiyordum zehir olduğunu. Bana müsil dedi. Ben sana vereceğim müsil. konuşmayamıyorum. Neredesin be birader? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>